Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle 2,5 kilodan biraz fazla kanat aldık. Kanadımızı biber, baharat, kimyon, karabiber, kırmızı biber, tuz, sarımsakla biraz da yoğurt ekleyerek güzel her zamanki gibi sosladık. Kekiğimizi de ekledik. Şöyle sosumuzun içerisinde biraz beklesin. Burada şöyle soğan salatası yapacağız. Biraz da şöyle domateslerimizi közde pişirelim dedik. Burada masamızı hazır ettik. Havuç salatamız, geçen yapmış olduğum lahana turşusu, şurada da marul turşusu. Daha sonra mangalımızı yakarak kebabımızı yapacağız. Şimdi kebabımızın her şeyini hazır ettik. Soğan salatasını yapayım. Bu da şöyle mangalda pişireceğiz. Biber, domates, şöyle 1 kilo kadar soğan. Şimdi soğan salatamı da yapayım. Öbür yaptıklarımızı gösteremedik. Oğlanlar evde yoktu. Telefon olmayınca geldikten sonra hazır halini gösterdik. Her zamanki yaptığımız gibi. Pazar günler Yusuf spora gidiyor. Babası da onu götürmüştü. Öbürünü de Berkay vermedi. Vermeyince yapamadık. Berkay kalktın mı kuzum? Ne alıyor? He?
Bu gözümü yaktı. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Daha sonra sumak, tuz, yaprak biber eşkiyle yapacağım. Şöyle yapmış olduğum soğan salatasına pul biberi ekledim. Biraz da sumak ekleyeyim. Şu şekil. Sumağımızı da ekledik. Maydanozumuzu da ekleyelim. Şurada biraz şöyle kız kardeşim getirmişti nar eşkisi. Sağ olsun, ellerine sağlık. Biraz da nar eşkisi ekleyelim. Tam yeneceği anda karıştırarak tuzunu ekleriz. Şöyle masamız hazır. Afiyetle yiyeceğiz. Yapanların da ellerine sağlık. Hadi hoşça kalın. Evet, şöyle sosunu hazırlıyoruz. Pide ekmeğimize süreceğiz. 2 diş şöyle sarımsak, zeytinyağı.
Kim o demeden olmaz.
Şimdi zeytinyağımızın içerisine de biraz pul biber ekleyeceğiz. Bunu ekmeğimizi bandıra bandıra süreceğiz.
Ev mi yaptın?
Şu boşluklara koysan. Hı? Ekmeklerimizi şöyle hazır ettik. Güzel sosladık. Şimdi şöyle domatesimizi, biberimizi, soğanımızı şöyle pişirdik. Şimdi bunları soyalım ve servisimizi yapalım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yemeğimizi yedik. Şimdi çay şeyine geçtik.
Çay faslına geçtik arkadaşlar.
<laughs> Çayımızı içiyoruz. Kamile.
Burada da çocuklar oyun oynuyor.
Burada da çocuklar oyun oynuyorlar arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın de oğlum.
Allah'a emanet olun. Yusuf sen de söyle çocuğum.
Hoşçakalın. Bizi abone etmeyi unutmayın. Takip edin.